Bu kolyemiz. Normal dizimimi yaptım. Bütün taşlarımı dizdim. Ben bu şekilde aralıklı çekiyorum. Böyle daha kolay oluyor. Yapıştırmamızı yapacağız birazdan. Şöyle aralıklarda çektim. Tutkalım. Deneyim. Açık ucu. İşaretledim zaten yerlerimi yine. İşaret yerlere ilacımı sürüyorum. Oraya gittim. Kuruduğunda zaten şeffaflaşacaktır. İşlem bu kadar kolay. Şimdi ikinciyi yapıyorum tekrar. İlacı tek tek ellerim elime almak yerine bu şekilde dizdiğim zaman kolaylık oluyor. İlacımızı sürüyoruz. İşlemimiz bu. Kuruduğunda şeffaflaşıyor.